โอเค no mafia no mafia No mafia อ่า
No mafia. No mafia. Burayı gösteriyor ama bakalım birileri var mı? Ben nereye geldim abi ya? Amcam erken kafayı bulmuş herhalde.
โอเคโอเคโอเคโอเคว่า
Anladın mı? Arkadaşlar bir yer buldum ben. Ha? Papaya salad. Ha? What is this? Papaya salad, ha? <laughs> Oh, papaya. Spicy?
Yeah.
Oh, I don't like spicy, huh? <laughs> I am going Bangkok. Just walk. Just walking. Yeah, just walking. Bangkok. Long way, huh? <laughs> Ay, ay. Huh? Thailand, yes. I am from Turkey, Turkey. Turkey, yeah. Turkey. <laughs> Huh? Okay, Cap. I'm going. Okay. Bye bye, huh? <laughs> Ay, ay. Hemen salata malata bir şeyler yiyor diyorlar ama onlar acı. O acıyı yersek var ya, Bangkok'a akşama varırız herhalde o acıyla. Bakın yol üstünde evlerde böyle küçük tapınaklar var. Bak ananas vermişler, su vermişler. Bu şekilde ibadet ediyorlar. Oraya da yılbaşı süsü koymuşlar. Ben böyle yeşilliğin içinden gidiyorum. Devam. Abi ağaçlara bak ne güzel ya. Araba da gelmiyor. Oh mis gibi yeşilliğin içinde. Tam akşamüstü oldu. Akşam güneşi. Sabah güneşi sidikliye, akşam güneşi güzele miydi? Öyle bir şey. Ne güzel be doğanın içinde. Karşıda çok güzel bir tapınak var. Baksanıza şurada kocaman heykeli de var bak. Yol üstünde böyle çok fazla tapınak var. Bunlara da girip kaçak konaklasak da olur aslında da. Yapmayalım öyle şeyler ya. Baksanıza ne güzel.
เลือกอรรถพลไกรศรีผู้ใช่คนนี้ให้ได้เป็น
Yine 1,5 saat canlı yayın yaptım. Bayağı sohbet ettik canlı yayında. İşte sorularını olanlara sorularını cevapladım yine. Burayla alakalı. Başka şeylerle alakalı da konuştuk. Canlı yayındaki insanlar da şeyi söylüyor. Hani niye böyle şeylere sponsor bulunmuyor ve böyle şeyler Türkiye'deki böyle diğer eğlence videolarına göre daha az izleniyor. Biliyorsunuz biz seyahatçiler arkadaşlar daha az izleniyoruz yani diğer içerik üreticilerine göre ve bizim işimiz aslında daha zor. Çünkü seyahat ederken bütün parayı harcıyorsun ve sadece sponsor olmadan buradan gelecek paraya bakıyorsun. Yani sponsor bulamıyoruz abi. O işler de Türkiye'de birazcık sıkıntılı. Tanıdığın varsa, İşte eşin dostun varsa ajanslarda bir şekilde sponsor düşüyor. Yoksa bilmiyorum abi, sponsor işi olmuyor yani. Yani aslında şu yürüyüşe, Oğuzhan'ın yürüyüşüne, yani şu büyük firmalar yani tam böyle ürünlerini test edecek bir proje bence. Neden sponsor bulamadık bilmiyorum. Bakalım belki ileriki günlerde denk gelir. Neyse hayırlısı ya. Boş ver, olmazsa biz kendi kendimize yeteriz zaten. Sizin desteğiniz bana yeter. Şu an var ya saat 5:40 geçiyor. Yaklaşık bir saat daha yol gösteriyor. Bir konaklama yeri vardı. Yarım saate de hava kararacak. Nasıl yapacağım bilmiyorum, bakalım. Şimdi bir bakacağım şuralarda bir yerlere. Bir de yol iyice gitti ya. Emniyet şeridinden niye geliyorsunuz abi ya? Yani emniyet şeridini kullanıyorlar. Yürüyecek yer kalmadı. Baksana emniyet şeridi şurada başlıyor. Bak, bak pezevenke bak nereden geliyor ya. Çok sıkıntı ya. Yol kenarı bir yer buldum da. Şurada hem suyu çıkaracağım hem de bisküviyi çıkaracağım. Karanlığa kaldık gibi, bakalım ne yaşayacağız ya. Karanlıkta yürümek istemiyorum. Ama ben ne yapacağım biliyorum. Ben var ya şimdi çantayı durdurmuşken ışığı da çıkaracağım. GoPro'nun ışığı vardı. Karanlık olursa da onu tutarız. Hiç yoktan daha iyi olur. Köpekler başladı yine. Şunu cebimize koyalım. Şu var ya bayağı bir aydınlatıyor. Şimdi güneş gitti. Hava kararıncaya kadar yürüyeceğim. Yani şöyle bir kuralımız var. Biz bu yolu komple yürüyerek bitireceğiz, tamam mı? Ama yani böyle acil durumlarda bir yere ulaşım kullanabilirim ama aynı kaldığım yere geri dönmek şartıyla. Örnek veriyorum, şimdi ben buradan ulaşım kullanıp otele gidersem yarın otelden aynı buraya dönüp buradan devam edeceğim yürümeye. Yani hile hurda yok. Çünkü oradaki konaklamadan da emin değilim. Bir ileriki köy olabilir. Orası da bayağı uzak. İyice hiçlik oldu. Büyük ihtimal şurası deniz arkadaşlar. Ve denizden o dağ çıkıntılarını görüyorsunuz değil mi? Baksanıza ya, çok iyi. Oralarda viewpointler var işte, manzara noktaları falan da var da. Bu ablam nereye gidiyor ya? Köyün neresi mi? Savadika. <laughs> Utana utana gitti ya. No, I am going Bangkok.
อ๋อ อ๋อ yeah.
Yeah, just walk. Just walk Bangkok. <laughs> Kapınka ha. Dayım durdu. Nereye gidiyorsun diyor. Kopangan mı diyor. Binmek yok. Suyum az kaldıydı da. Bir tane su aldım buradan marketten. 10 bahta. Ne olur ne olmaz. Su çok önemli abi. Yemeksiz oluruz ama susuz olmaz. O yüzden gördüğüm markette suyu hemen aldım. Hava kararacak. Ne olacağımızı bilmiyoruz çünkü. Hakkımızda hayırlısı. Aman sonunu düşünen kahraman olamazmış. Çok da şey yapmamak lazım.
Bak abi. Manzaralara bak. Yeşilliğin içinden gidiyorum var ya. Oo. Hava da esiyor. Çok güzel şu an var ya. Böyle tam yürümelik hava şu an aslında. Abi karşıda bir mescit gibi, cami gibi bir şey var. <laughs> Aslında var ya, orada bile kalınır ha. Kenarda kuytuda köşede imamla konuşacaksın. Ama işte duş almak lazım, şarj lazım, video aktarımı lazım. Gerçi onu da yaparsın da. Şimdi camide de kalmayalım be. Daha yolumuz var. Kalacak bir yer buluruz. Belki bir köylünün evini buluruz. Bilmiyorum. Bak adam kapının önünde bile bir şey satıyor. Sawadee. Bak herkes evin önünde bile bir şey satıyor abi. Herkes yolunda. Herkes ekmeğinde. Ne güzel güler yüzlü insanlar ya. Seviyorum ben Taylandlıları. Daha gidebildiğim kadar daha gideceğim. Bacaklarım da yorulmadı değil ama ha. Bugün bir şu an 25'i devirdik galiba. Arkadaşlar hava iyice karardı. Saat 7 oluyor. Bak şöyle bir 10 dakika var. İçe doğru döneceğiz. Normalde şuradan şöyle gidiyoruz da şuradan dönüp o konaklama yerine bir bakacağım. Yani Google'da şu an orası gözüküyor. Bir gidip soracağız. Valla pahalı da gözüküyor da. Şey aklımda bu arada, bir çocuk görüp onu sevindirmek o aklımda. Yani gittim de oralarda buralarda görürsem yapacağım. Bulamazsak da yarın aklımda yani o. Bir değil iki çocuk bile sevindiririz yani. Ama yoruldum. Gerçekten yoruldum yani. Yani omzumla ayaklarım bayağı bir ağrıdı. Motorcular geliyor. Motorcular gitti. Biz şuralardan içe dönelim de. Ya bu baktığım yerde böyle homestay gibi, yani ev otel gibi değişik bir şey de. İnşallah birini bulup bir şey yaparız yani, bilmiyorum. Şu an dönüyorum içe doğru. Normalde bu tarafa doğru gitmemiz lazım. Şöyle. Şimdi şuradan dönüp köy gibi bir yer var burada. İçeriye dönüyoruz. Oraya gidip bakacağım bir işte ya. Arkadaşlar ben şöyle bir karar verdim. Şimdi buraya gidecektik ya. Hemen şurada başka böyle küçük hostel, motel gibi yerler var. Oraya baktım. Şimdi burası zaten Google'da 1600 gösteriyor. Yani en fazla inse inse 1000'e iner diye düşünüyorum. Ama şuradakiler daha ucuzlu bir yer gibi gözüküyor. Bir oraya yürüyelim. Onu kontrol edelim. Yani buna gitmeden önce onu bakıp sonra buna geliriz olmazsa. Şuradan şöyle karşıya geçip ışığı böyle yanar sönerli yaptım arkadaşlar.
Karşıdan gelenler beni fark etsin diye. Gayet de işe yarıyor. Çünkü karanlık abi. Her türlü tedbirimizi almak lazım. Ben zaten en kenardan kenardan gidiyorum. Geldik sayılır. Şu petrolün oradan sola döneceğiz. Normalde yolumuz böyle dümdüz gidiyor. Ama şu petrolden sola döneceğiz. Hemen orada 2 dakika yürüdüğümüzde o motel gibi yeri gösteriyor Google'da. İnşallah hala duruyordur. Bacaklarım ağrıdı. Şurada bir yerde market de var. Oo, 7-Eleven da var abi orada. Çok güzel. Pansiyonumuzu, hostelimizi, motelimizi neyse ayarlayalım da 7-Eleven'a sonra geliriz. Alışverişimizi yaparız, bir şeyler yeriz, yaparız bir şeyler ya, ayarlarız. Ondan problem yok. No problema. Yoruldum lan. Vallahi yoruldum. Çünkü bugün 27-28 rahat bulduk galiba. Şurada 200 metre sonra free wifi falan diyor. Gösteriyor bak, bir yer var. Benim Google'da gördüğüm yer. İnşallah vardır. Tabelası hala durduğuna göre vardır herhalde. 300-400 bahte kapatırsak orada çok güzel olur. Yine o yeşil tabelanın olduğu yeri buldum abi. Burayı gösteriyor ama bakalım birileri var mı? Ben nereye geldim abi ya? Ben neredeyim ya? Sawadee krap. Hotel my? Motel? Where is motel, hotel?
อ๋อขอเช้าขอเช้า อ่า
Here? Ha? Teyzem.
ออน
Aa, çamaşır yıkama da var aslında. Çamaşır da yıkatabiliriz.
อยากแก้ ฟรี
Ha. On diyor. Biri bakıyor.
เด็ก
Sawadee krap.
สวัสดี
สวัสดีครับ
Hotel, motel right here.
What?
Sleep, huh? Here. Hotel?
Yes.
Ha. Room where? How much?
2 350 baht.
350 baht.
อ่า
Can I see room?
One night. โอเค โอเค
Yeah? I am walking. Bangkok. I am yes, walking.
Bangkok. โอ้
I am coming to Phuket, Patong.
โอ้ ภูเก็ต go.
Yeah, 3 days, 3 days I walk.
โอ้
And Bangkok. Abi şöyle bir yer. 350 baht. Çok iyi. Allah. Dur bakayım, dayım ışığı açacak. Aha. Gayet. Shower.
Tamam abi. Sıcak zaten, hava sıcak, sıcak suya gerek yok. Yeah. Okay, my. Okay.
Okay.
350, ha?
What?
350.
Yes.
Ha, one night. Okay, okay.
One night. Okay.
Görev başarılı. Okay.
Go Bangkok.
Go Bangkok.
Oh.
Yes. Whew. I am coming. Okay, I pay you. I am coming.
Yes, yes, yes.
Okay. Klima, o klimamız da var abi. Oh. 350 bahta bence çok oturduk böyle bir yerde ya. Konum nerede var ya? Konum ebesinin nikahındayız abi. Gayet güzel. Aha, kafayı koy yat. Burada ne var? Oğlum <laughs> sahte cam. Ha, cam var, açılıyor aslında herhalde de değişik bir şey yapmışlar. <laughs> Neyse, önemli değil. Havası olsun, şey olsun yeter. Oh, bir de duş aldık mıydı abi? Galiba Wi-Fi da var burada. Bakayım. Şuraya da bir şey yazmışlar da hiçbir şey okunmuyor. Şimdi abimizin parasını ödeyelim. Oh. Yemek burada bir soralım. Olmazsa bir Seven'a gidelim. Bir şeyler çözelim. Şunlar havluymuş da. Abi battaniye de getirdi. Oh. <laughs> Ama var ya. <laughs> Döşek bildiğin bak bak. <laughs> Zang zang. <laughs> Betondan farkı yok lan bunun. <laughs> Bildiğin betona yatıyorsun gibi ha. 300'e. Hello.
Key.
Key?
Yes.
Okay. I am coming. Anahtarımızı da aldık. Erkan, anahtarlar koltuğun altında kalık, ben ara. <laughs> Teyzelerim de burada.
มีไหมใบพัน
You have change? I change 7-Eleven. You have change?
You okay? No, no change. You come back.
7-Eleven. Uh-huh, okay.
Okay, okay. Yes, yes, yes.
7-Eleven, I buy, I change, okay. Uh-huh. Good, man. <laughs> I am from Turkey. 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 I am walking Bangkok. Just walk. Bangkok. Yeah, just walk. Good. Good. Yes. I love Thailand. I love Thailand. <laughs> Okay, I go 7-Eleven, I back, okay?
Yes. Okay, okay.
Okay. Oğlum çanta gidince yemin ediyorum <laughs> dört nala gibi oldum. Çok tuhaf oldu ya. Oh.
Lan çanta olmasa var ya. Çanta olmasa bayağı yürünür çanta. Oğlum sırtta ekstra bir 9-10 kilo taşıyoruz ya. İyi hadi iyisin İlyas. Bugün de başını sokacak bir yer buldun. Bak abi böyle şeylere takılmazsanız nasıl desem herkes bunu yapamıyor abi ya bak. Herkes bunu yapamıyor. Yani aranızdan birçok kişi orada kalmaz. Yo ben burada nasıl uyuyacağım şimdi? Bu çarşaf nasıl? Bu şey nasıl? Ay banyoda şöyle, ay şurada böyle. Abi ne yapacaksın? Tamam yol üstünde var. Yani 5000 bahta da yer var yol üstünde. Çok güzel. Ama burası 350 baht. <laughs> 350 baht ne yapıyor işte? 11 dolar falan yapıyor arkadaşlar. 11 dolar, 11,5 dolar falan yapıyor. Bence gayet iyi. Tek başıma mis gibi orada kalırım işte. Abi yatak var, duş var. Yeter. Dayı battaniyeyi de verdi. Daha ne olsun lan? Abi bir sürü yemek aldım bak orada arkada hazırlıyorlar böyle pişiriyorlar. Hepsini hazırlıyor. Kokonat suyuyla suyumu da aldım. Toplam 274 bahta bir sürü yemek. Az sonra gösteririm zaten. Yeriz birlikte. Ya ne yapayım abi, etrafta bir şey yok. En güvenilir de 7-Eleven duruyor. Aldım buradan tom yum çorbası aldım. Balıklı pilav aldım. Her şeyi aldım ya. Abi bak böyle köy gibi yerde bile, böyle konakladığım yerde bile Wi-Fi'nin hızına bakın. Upload'u 22.8 verdi. Öbür yok. Upload 21, download 22. Gayet yeterli bir hız bence. Evet. Çok acıktık ya. Brownie aldım. Yatmadan önce güzel oluyor. Şimdi şu tom yum çorbası arkadaşlar. Tayland'a gelenler duymuştur belki. Tom yum çorbası güzel. Bu da balıklı, somon balıklı pilav. Bu da kremalı mantarlı spagetti. <laughs> Çok güzel. Abi 7-Eleven candır ya. Yoksa bak nerede aç kalırdık var ya. Evet şimdi günün analizini yapabiliriz. Bak ben bugün buradan çıktım. Buraya geldim. Toplam 27 kilometre yazıyor. Ama 27 kilometreden daha fazla yürümüşüzdür. Çünkü tam 43.259 adım atmışız arkadaşlar bugün. Bu giderek artıyordu hatta. Aşağı yukarı bugün bir 30 kilometreyi devirdik gibi. O 27 kilometre yazıyor ya. O direkt şey olursa ben gün içinde durdum kalktım öyle böyle de adım atıyorum ya. O yüzden 30 kilometre rahat vardır yani. Bugün iyi yaptık. Arkadaşlar dün kaldığım yer burasıydı. Videoyu kapattık ama ben devamını buraya bırakayım dedim size. Şöyle bir yerde kaldık dün. Ben bugün edit yapacağım için mola verdim burada. Hem de ucuz olduğu için. Çamaşırlarımı yıkattırdım 10 bahta oraya serdik. Bakın teyze burada ne yapıyor?
Teyze karides ayıklıyor burada ya. Bıçakla bak. Cimcim karides. <laughs> Teyzelerle burada takılıyoruz ya. Bak onlar da orada oturuyor. Ben neredeyim abi ya? Köy gibi bir yerde. <laughs> Nerede kalıyorum ya? <laughs> Bak şurada 10 bahta çamaşırı yıkadık. Ben 3 gündür burada kalıyorum. Burayı sevdim. Yani köy güzel. Bir de yılbaşı geldi. Yılbaşında yolda yürürsem böyle çok tenha yerlere varmış olacaktım. Dedim ki hem aynı zamanda videoları editliyorum, hem de dinlenmiş oldum. Çok güzel oldu. Şimdi burada 10 dakika ileride bir tane kasaba var. Oraya gideceğim akşam. Yılbaşını orada geçireceğim. Burası da hem uygun fiyatlıydı. 350 baht olduğu için dedim burada kalayım. Rahatım iyi. 3 gündür buradayım. <laughs> 7-Eleven'dan besleniyorum. Her şeyi güzel. Akşam gidelim şu Taylandlılarla thai lokal barlarında eğlenelim, bakalım neler olacak. Devam. Akşam eğlenmeye gidiyoruz. Yılbaşı. Hadi bakalım. Abi nelerle uğraşıyoruz bak. Kaldığım yer hemen şurada, 2 dakika yürüme mesafesinde. Burası ana yol üstünde bir petrol. Ben şimdi buradan 10 dakika ileride bir böyle kasaba gibi yer var. Buradan daha büyük, biraz da daha büyük. Yine köy ama orada böyle Tayland'ın lokal barları gibi böyle şeyleri var. Haritadan buldum. Ben dedim ki 10 dakikalık mesafe. Buradan Grab'e falan da baktım. Taksi gösteriyor. İyi hoş, oradan buluruz dedim ben. Ya da hani buradan bir yerden taksi vardır. Abi Grab'den taksi bulmuyor. Mototaksi de bulmuyor. Buraya geldim, petroldekilere soruyorum. Onlar da diyor taksi yok. <laughs> Yılbaşına 2 saat kaldı. Ben ne yapacağım şimdi? <laughs> Gidip odamda mı gireyim yılbaşına? Bu hiç iyi olmadı ya. Ben ne güzel planımı yapmıştım. Gidecektim oraya. Taylandlılarla eğlenirdik orada. Güzel olurdu ya. Böyle olmasın. <laughs> Neyse. Bulacağız bir çaresini. Gerekirse otostop çekerim. 10 dakikalık mesafe. Macera nedir biliyor musunuz? Macera budur. Bak yılbaşında gece bir yere Tayland'ın köyünde köy değiştiriyorum ve bir tane oradan petrolden kamyonet çevirdim. Kasaya bindim gidiyorum abi. <laughs> Hayat oğlum ya, ne yaşıyorum lan ben? <laughs> Bu arada geri nasıl döneceğim bilmiyorum ha. <laughs> En kötü sabahlarız oralarda, ne olacak anasınız? Yapmadığımız iş mi lan? <laughs> Macera. Çok iyi. Kapın kava. Thank you very much. <laughs> Abi benim geleceğim yere kadar getirdi beni ya. Ana. Buraya gelecektim ben de. Burada restoran gibi. Kimse yok. Hadi gelin önce birazcık köyü gezelim. Size köyümüzü gezdireyim arkadaşlar. Burası Tayland'ın Panga bölgesi mi? Bir bölgesi. Bu Krabi'nin üstünde Surat Thani'ye doğru giderken. Haritada gördüğüm kadarıyla buralarda böyle küçük Tayland barı mı desem, şeyi mi desem öyle yerler vardı da. Bakalım bir yer buluruz ya. 3-5 tane yer gördüm burada. Burası yine iyi. Burada insan var. Oğlum benim kaldığım yer köy lan. Orada kimse yok. Buralarda birine sataşırız. Oradan eğleniriz ya buralarda. Bak ileriden müzik geliyor. Müzik nereden geliyorsa orayı takip et. Burada güzel resortler falan da var ha arkadaşlar. Yani oteller falan var burada. Bak şurada bir yer daha işaretlemiştim ben haritadan. Bir de oraya gidelim bakalım. Şöyle bir yer buldum. İçerisi bayağı kalabalık ama bura restoran, bar, canlı müzik var. Sevmedim burayı. Yolda gelirken bir tane pub gibi bir şey vardı. Açık alanlı gibi böyle. Bir 25 dakika yürüyeceğim oraya şimdi ya. <laughs> Sawadee. Happy New Year. <laughs> Oo. Oğlum arabaya bak. <laughs>
จำได้บ่ตอนเด็กน้อยไปมาไอ้แต่ว่ามีเวลาไปนั่งตั้งแต่เช้า จนว่าค่ำ
Hadi. Su da verdiler. Bir şat da thai viskisi içtik. <laughs> Oğlum ya. Görüyor musunuz? Araba ses sistemi. Açıyorlar böyle bangır bangır. İşte ailecek oraya toplanmışlar. Yılbaşı kutluyorlar ya. Ne güzel. Şu an bir kavşaktayım. Buraları da böyle süslemişler. Ulan bizim köyde hiçbir şey yoktu ya. Burada daha gelişmiş biraz daha. Şimdi şurada ileride o bir tane Paradise Pub diye bir yer görmüştüm. Oraya doğru gidiyorum. Yarım saattir yürüdüm. Şu arkamdaki yer Paradise Pub diye bir yer. İçerisi falan gayet güzel. Ama şu an saat 11.30. Kimse yok. Konuştum. Dedi ki saat 1-2 gibi geliyorlar buraya dedi millet. Yani şu an millet yemek yiyip yılbaşını kutlayacak. After party'ye buraya gelecek. Ben nereye gidiyorum? Şurada gece pazarı gibi bir yer gördüm. Orada insanlara salça olayım. Birilerinin yanında bir Happy New Year yapalım ya. Ne yapayım? <laughs> Bunu ben istedim.
Yani şu an ben Patong Beach'te olabilirdim arkadaşlar, Phuket'te. O kalabalıkla birlikte partileyerek yılbaşına girebilirdik ama ben onu istemedim. Dedim ki şöyle sakin olsun ya. Buralarda da insanlar yılbaşına giriyor. Ve geçen sene mesela Miami'de partiledik. Bu sene partilemeyelim. Gene partileyeceğiz burada şimdi de. Gerçi. Neyse şuralarda bir insanlara salça olalım bakalım ya. Hayatımda belki unutamayacağım bir yılbaşı oluyor arkadaşlar. Orası açılıncaya kadar ben 7-Eleven'dan kendi biramı da aldım.
นะอยู่ เรือใหญ่
Yolun kenarındayım. Böyle masada oturuyorlardı. Dedim ki yılbaşına sizle birlikte gireyim mi?
บอลนั่นนะบอลก็ต้องพูด
Onların canına minnet zaten. Oturduk sohbet muhabbet ediyoruz dayı.
ไทยแลนด์ โอเคไทยแลนด์ โอเค
Tayland. Tayland very good.
เกตก็โอเค เก่งอาจไทยแลนด์ โอเคย่า my friend
Yeah. <laughs> Ortama bak, ortamı kes.
โอเค ดอลลาร์แล้วก็ดอลลาร์โอเคไทยแลนด์โอเค
Tayland okey. Amcam erken kafayı bulmuş herhalde.
ตรงนี้โอเคโอเคโอเคโอเคว่า ย่ าย่า
Okey ya. <laughs> Anladın mı? 10 dakika sonra yeni yıla gireceğiz.
โอเค good Thailand good โอเค no mafia no mafia ไม่มี no mafia โอเค no mafia ย่า ถูกต้อง ย่า ย่า
Okay, good. No mafia. No mafia. Only, yeah, no mafia. Thailand, very safe. Thailand, very good. Thailand people, very good.
ย่า พี่นี่ โอเค
Very good. Ah, Thailand people, very good.
โตนี่วันนี้กู ย่า
Ah, very good. <laughs> Ben ne yaşıyorum amına koyayım ya. Havai fişekler patlıyor. Savadi kap. Oho, Happy New Year. Ortama bak, ortama. Ortamı kes. Good Thailand amcam. Very good Thailand. <laughs> Very good Thailand. 2026 umarım hepimiz için güzel olur. Ben şimdi buradayım. Birazdan nerede olurum bilmiyorum. Hepinizin yeni yılı kutlu olsun. 1,5 saat önce buraya gelmiştik. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Paradise Pub diye bir yerden bahsetmiştim. Bütün <laughs> köydeki herkes toplandı, buraya geldi. Saat gece 2 olmak üzere. İçeride çok güzel bir ortam var. Ben burada eğleniyorum abi. Geriye nasıl döneceğim onu bile bilmiyorum. Sıkıntı yok, bir şekilde döneriz.
Kapun kap.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค ครับ ครับ
<laughs> Kapun kap ya. Thank you very much. <laughs> Thank you my friend. Kapun kap. Oh, arkadaşlar. Ben o mekanda eğlendim. Bu arkadaş sağ olsun beni otelimin oradaki 3 gündür beslendiğim 7-Eleven'a kadar bıraktı. Şimdi buradan su falan alacağım. O kaldığım otele döneceğim. Yeni yıla çok ilginç şekilde girdik. Yani yolun kenarında bir aileye misafir oldum. Oradan pub'a gittim, eğlendim. Çok ilginç bir yılbaşı oldu benim için. Sabah kalkıyoruz. Buradan kaldığım bu motelden, köyden yürümeye devam ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoları kaçırmayın. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi de unutmayın. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bak abi, bana yatağımı hazırladılar. Şöyle. Burası benim yatağım bugün. Şurada duşum var. Şurada duş alacağım. Bugünü de burada geçireceğiz abi. Ne olacak ki?